Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben TAYKACHU. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Evet, bugün Fredrinn.
Minyonlar doldu.
Hem tank hem orman.
Para hazırsa ben de hazırım.
Seviyorum Fredrinn'i. Oynaması zevkli bir çar. Dayanıklı bir çar. Karşıyı göstereceğim sizlere bir saniye. Karşıda Fanny, Hanabi, işte Javet, Kalan, Novaria. Bunlar var.
Terlemedim bile.
Bunu atalım.
Kan. İnfaz edildi.
Onu yakalayamadık maalesef. Ama birazcık da devam edersem
Yüzleş benimle.
yakalayamayız bu saatten sonra. Sorun değil.
Tek elim bile fazla sana.
Şurayı bir itelim. Valla Selena, ben itmesem milyon şey itecek kardeşim. Estesimiz falan var. Birazcık tank bari olduk. Ya kardeş. Git hadi.
Düşman katledildi.
Eh yani.
Bak bu iş görür.
Sen ne ayaksın anlamadım ben seni. E birazdan ben senin ormanlarına dalacağım. E sen ne yapacaksın o saatten sonra?
Pecados'tan selamlar.
Şimdi şuraya hemen gidelim.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Ama bu saatten sonra yakalayamıyoruz derken başımıza gelen olaya bak.
Arkadaşını katledildi.
Şunu bir atalım. Çok yüksek hasarları var şu anlık.
Bir düşmanı katlettin.
Sen böyle kardeş.
Yani pek etkilendiğim söylenemez.
Şuradan hemen hızlıca canımızı dolduralım.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, şunu da alacağım. Gideceğim kaplumbağaya aklımda. Birazcık canımı doldurmaya çalışıyorum.
Yüzleş benimle.
Kardeş. Bunu niye aldın ki ya? Evet. Dolaşımımız kimdi bizim? Şuraya bir tane vuracağım sadece.
Los Pecados'ta her malın bir fiyatı vardır.
E ben seni kovalarım. Seni kovalamasam. Buraya oynarım.
Fiskesini attı. Problem değil. Kaplumbağa gelebiliriz. Gel gel. Oynamaya devam et bana.
Tek elim bile fazla sana.
Şunu bir alayım ben de. Ortalık karışmadan. Şimdi kaplumbağaya gelecek var mı arkadaşlar? Bende blue yok, bir şey yok bak. Şu kaplumbağaya bir alalım.
Kadros'tan selamlar.
Kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Arkadaşın katledildi.
Ultim yok, devam etmeyeceğim ama buraya oynayabiliriz. Smite'ını attı. Ya artık biriniz görün da. Allah Allah. Kardeş orada o kadar adamlar o canlarla kaçırmak da istemiyorum ben ya. Smite'in bir olsaydı o Fen'in oyununu bitirecektim ama.
Pusulam asla durmaz. Tıpkı ben gibi.
Bir de üzerinde hiç orman yoktu ya. Blue falan olsa birazcık can çekerdim. Neyse bir ormanlarımızı dönelim. Hemen hızlıca seri bir şekilde.
Pinti olduğumu söyleyen de kim?
Oyun birazcık hızlı başladı.
Yarı yarıya gayet paylaşabilirim.
Aslında bir tane ikinci balta yakışır buraya ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bence de yakışır. Yapalım. İkinci balta yapalım.
Terlemedim bile.
Bunu bitirdikten sonra. Gelmeye devam edecek mi buraya?
Parayı veren eşyayı kapar.
Hala devam ediyor ya. Ama çok bir şey elde edemedi.
Yüzleş benimle.
Bu bitti. Ver bakalım sen bize bir tane ikinci baltaya. Bu benim işime cidden çok yarayacak.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Şimdi yukarıyı biraz fazla darlıyorlar. Yukarıya gideceğim ama önce şu Chao'yu da bir kesmek istiyoruz. Kardeş birazcık bekle. O adam hemen kule altına kaçırmama.
Savaşmak rakibi değerlendirmektir.
O adamı hemen kule altına kaçırma ama ya.
Ancak farklı araçlarla.
Gelin kaplumbağaya. Feni'nin blue'su var mı ona bir bakalım. Var.
Ben sahnesinin hiçbir dosta ihtiyacı yok.
Almış da.
Ama benim var.
Şunu bir kaçırmadan alalım.
Kaçamazsan zevk al.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı.
Şuna basacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam. Bir blue'umuzu alalım. Orada yapacağımız işi yaptık bence.
Düşman katledildi.
Los Pecados'tan sonra
Feni de öldü.
Katil.
Şimdi Javet tank mı çıkıyor bu ya? Hiç onu yakalayamayız ki. Onu yakalayacağımızı bilsem. Ya oğlum bunların hepsi neden bez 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 atıyor?
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
kızmaya başlıyorum.
İkide iki.
Şunu da alalım. Ya killerin kimde kaldığının çok bir önemi yok. Benim amacım. Devam edin buraya.
Ama
Takımın bir kule yıktı.
Yetişmedi. Ultiyi de birazcık hızlatsa var ya, Fredrinn çok güzel çar da. O baltayı kaldırıp şey, kılıç mı diyeyim artık.
Düşman katledildi.
Güzel. Şimdi Fanny'nin Blue'ya doğru giderim ben. Tamam, Smite'ını aldık. E kardeş ben bu saatten sonra size oyunu dar ettim. Ama benim önce bir gitmem lazım. Şu ormanlarımızı bir dönelim. Daha bak hiç şeyi almadık.
bak bu iş görür.
Şunları da alalım hızlıca. Melisa sen de şuraya git kardeş. Benim ormanlara gireceğine.
Terlemedim bile.
İkinci baltamız bitmiş. Güzel. Sen şunu bir ver bakalım hocam bize. Oğlum kule bana vur lan. <laughs>
Şu dünyadaki hiçbir varlık beni ve gözlerimi kandıramaz.
Devam et bir de. Şimdi bir daha devam et.
Biliyorsunuz ki her şey parayla ölçülemez.
Düşman katledildi.
Hı hı.
Kızmaya başlıyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Yürüyün buradan gidelim ya.
Lord'da toplan.
Bekle. Önce şu Feni'nin Blue'su.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Kardeş önce şu Blue'yu bir alsaydık.
Ulti hazır değil.
Kıpırdama.
Tamam. Hadi o da benden hatıra kalsın. Devam edeceğim mi?
Takımın lordu katletti.
Hmm. Tank gibi oynadık ha.
Yıkıldı.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi tank gibi oynadık ha. Şuraya gelin. Şuraya hemen hızlıca itelim. Gıdıklıyorlar lan. <laughs> Hmm. Şuradan bir çıkalım. Şimdi güzel. Doldur doldur aynen. Doldur canımızı. Şöyle bir bakalım kesecek orman var mı? Var.
Takımın bir kule yıktı.
Şu o bez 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 bez.
Bir düşmanı katletti.
Parayı veren eşyayı kapar.
Takımın bir kule yıktı.
Kardeş o base'e atmayacaktın. Ben tank bari bir çar aldım mı o oyunu her zaman darlarım yani. Kim ne derse desin.
Kaçamazsan zevk al.
Yetişemedim ama öldür o da. Güzel. Şimdi Feniciğimizin Blue'su var. Şu Blue'ya bir gidelim. Ben çam attım ama
Carlos'tan selamlar.
alırım diye düşünüyorum. Aynen.
Kızmaya başlıyorum. Kuralları biliyorsun. Kaybedersen ölürsün.
<laughs> Çok bir şey de yaramadı. Kardeş. Benim Blue'ya gitmiş almış.
Tek elim bile fazla sana.
Yo, onu da alamadı. Benim Blue gerçi başkasındaydı.
Kaçamazsan zevk al.
Ah onu bir ben alsaydım da birazcık canımı doldursaydım. Var ya ne can çekerdim biliyor musun ben oradan. İnanılmaz can çekerdim.
Şuna bir basalım mı? Birazcık canımız olsun. Ee, benim burada can çekebileceğim hiçbir şey yok. Oyunu bitirdik ya. Bu saatten sonra onların oyunu çok zor. Cidden çok zor. Ben şuradan canımı hemen birazcık doldurayım. Şimdi Lord var. Lord yapabiliriz. Şuraları bir bitirelim.
Bak bu iş görür.
Oğlum Lord yapalım lan. Gelin gelin.
Hiçbir ipucunu kaçırmayı göze alamam.
Gelin Lord'a. Ben hemen şu Blue'yu alıp geleceğim. Çok bekletmeyeceğim size.
Yüzleş benimle.
Aynen canım. Gel. Öldü mü lan yine de? Ölmüş.
Ben sahnesi bilmiyor ki o açgözlülükle kendilerini bitirecekler.
Şunu ben alabilir miyim? Teşekkürler. Kaçalım oradan. Aslında yani. Gel bakalım Feni. Estes doldur bakalım canımızı.
Arkadaşın katledildi.
Öyle bir sözü kalmış.
Kızmaya başlıyorum.
Eee. Ultiyi var ya bir tutturamadık ya. Hiç değdiremedik bile. Ben çıkıyorum oradan. Siz de çıkın yavaştan.
Geri çekil.
Şuralarda aha Feni'nin Blue'su var. Onu ben alayım. Kardeşlerim. Onlar oraları da allasınlar marlasınlar.
Ama!
Sen de çok kaşındın ha. Sen çık oradan.
Kana susamış.
O bana base atan eleman nerede?
Parayı veren eşyayı kapar.
O bana base atan eleman nerede? O bana base atan.
Kule bende kaldı. Eee kule. İşte sende de mana yokmuş.
Rakip katledildi.
Şuradaki minyonlara sokabiliriz. Birazcık bekleyin. Evet arkadaşlar, bayağı fazlasıyla ezdik.
Bir kuleyi yıktın.
Ha, gene minyon. Çıkalım ya. Hadi çıkın.
Geri çekil.
Ben bir şu ormanlardan canlarımı toplayayım. Üzerimde red buff hiçbir şey yok.
Los Pecados'tan selamlar.
Şuradan minyon gitti. Bunlar deflemeye devam edecekler. Anlaşılan. Kardeş. Senin derdin ne ya? Kimden o ölen?
İki basit kuralım var. Soruları ben sorarım, cevapları ben alırım.
Aa, bu iyi olmadı. Artık hasarları yetiyor arkadaşlar. Bak bu yana bir fazla vurmaya başlıyor.
Düşman ikide iki attı.
Şimdi biz buraya aslında bir tane de kıyamet kanatları koyabiliriz de. Neye satsak? Şimdi şöyle bir bakalım.
Kuleniz yıkıldı.
Hmm. Bunlar Lord'a başlamışlar. Hanabi artık sürekli bir de minyon kestiği için doğru rüzgarı falan yapmış.
Altında.
Da şuraya bakabilirsiniz. Oraya bir stun'latan bir şey tutturup oynayabilirsiniz ya.
Düşman lordu katletti.
Kestiniz mi? Okey.
Geri dönmeyeceğimi falan mı sanıyorsun?
Zırhtan mı yapsak mı ki acaba?
Altında.
Altın farkı işte bak hiç kalmadı. İşte böyle oyunları sevmiyorum ya. Adamlar olan şeyi deflediler ya Hanabi sayesinde. Hanabi defleyecek bir çar.
Savaşmak da değil, değerlendirmek. Ancak farklı araçlarla.
Tamam sen al kardeşim onu, sana lazım o saatten sonra. Gelin bakalım birazcık da biz defleyeceğiz. Hanabi ne hasar attın be. Kardeş önce Lord. Yakalayamadım. Şimdi şuraya bir gidelim. Hmm.
Burayı itelim. Bekleyin birazcık. Şuraları itmeden olmaz.
Terlemedim bile.
Yani hepsinin geleceği zaten belliydi de. Bu kadar da şey beklemedim. Çabuk beklemedim. <laughs> Teşekkürler kardeş. Şuradaki ormanlardan da doldururuz canımıza.
Los Pecados'tan selamlar.
İşte bizde stun yok. Stun'ımız olsa. Oyun ne uzadı be. Eee. Beni yukarı iktirdi. Oraya dönmemiz lazım.
Ben sahnesinin hiçbir dosta ihtiyacı yok.
Şurada olabilir.
Ama benim var.
Yok, devam etmiş oradan.
Tek elim bile fazla sana.
Eee ama arkadaşım o da hiç hasar yemiyor ya. Şuna bak, tank çıkmış hiç hasar yemiyor. Biz kardeş şunu satalım, tamam mı? Sen bize bir tane şuradan zırh delme verir misin?
Bak bu iş görür.
Bakalım neler yapılmış. Hmm. Şimdi Lord doğdu. Biz ölüyüz. Bir de hızlı hareket ediyor. Oğlum Feni ölümü gelemez bu taraflara yani anladığım kadarıyla. Siz daldınız ama Estes falan tutamaz orayı. Onu yavaşlatmasıyla bir şey olmaz. Kardeş o Lord'u çaldırırsınız siz. O Lord'u çaldırırsınız. Bak. En azından onu yaptınız, güzel.
Sulam asla durmaz.
Geliyorum ben.
Ben gibi.
Abi ya öf. Ama gir gir. Gir şuraya. Ben şu Bloom'u bir alayım hemen hızlıca. Gir şuraya yürü. Bitireceğiz oyunu. Çok uzadı ya. Başım ağrıdı. Bitirme oynayacağız direkt.
Los Pecados'ta her malın bir fiyatı var.
Gir şuraya.
Kızmaya başlıyorum.
Eh bu kare gene bende kaldı ya.
Geri çekil.
Minyon yok. Minyon şimdi geliyor. Bekleyin.
Kana susamış.
Bitir şu oyunu. Vallahi deli oldum ya.
Kuleniz saldırı altında.
Çok uzattık. Gereksiz uzattık. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Varsa benden istediğiniz bir oynamamı istediğiniz bir kahraman oynarız. Elimizden geldiğince. Bu videoda böyle oldu. Kötü oynadığımı düşünmüyorum. Ama ee, şöyle bakalım. <laughs> Bize base atan Feni altı yedi beş. Fredrinn güçlü bir çardır yani. Öyle önünde base falan atılacak bir çar değil yani. Öyle onu söyleyeyim ben sana. Sen bakma daha benim ultilerdeki skill'ler falan tam tutmadı. Onun kafasına bir tane vurdum, benim canım direkt doluyor. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.